Bu topraklar içerisinde sayısız kültür barındırıyor. Pek çok ürün, sayısız üretim tekniği ustaların eliyle günümüze kadar gelebilmiş. Teknikler nesiller boyunca ustadan çırağa öğretilerek aktarılmış. Ancak teknolojik gelişmelerin hızı ve ihtiyaçların değişmesi nesillerdir birer kültür elçisi olan değerli ustalarımızı üretimden uzaklaştırıyor. El sanatlarımız yavaş yavaş yok olmasın, gençler kültürel zenginliğimizden yoksun kalmasın diye bu kadim zanaatlerin önemli bölgelerinde kırk projesini başlattık.
İsmim Latif Yalçıner. Kemaliye'de doğdum, büyüdüm ve yaşamımı burada devam ettiriyorum. Bu benim için büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Çünkü Anadolu'nun gerçek ruhunu, kültürünü, geçmişten kalan mirasını günümüze kadar taşıyıp yeni nesile aktaran ender yerlerden biri olarak düşünüyorum.
Erzincan iline bağlı Kemaliye ilçesi kırk iki bin nüfusu barındıran, Cumhuriyet ilanından önce bir bölge ve burada her türlü el sanatları, üretim odaklı, ticaret odaklı bir merkez olarak hayatını sürdürmüş. Tabii bin dokuz yüz yetmişlerde ağır göç almış, göç kaybıyla birlikte bugün iki bin nüfusa sahip yaklaşık, yazları bu artan bir bölgede yaşamaktayız.
İlçede el sanatları ve restorasyon ile ilgili eğitim veren bir yüksekokul var. Bunun yanında geleneksel yapım teknikleri uygulayan ustalar hala mevcut ve üretim yapmaktalar. Ancak bölgede yapılacak geliştirme çalışmalarını desteklemek için sayıları yeterli değil. Hem yeni ustalar yetiştirmek hem de ürün tasarımlarını çağımıza uyarlayarak bunlara günümüz yaşantısı içerisinde kullanım alanları yaratmak mümkün.
Hacı Ali Akın Meslek Yüksekokulu'nda şu anda bulunmaktayız ve ben burada Mimari Dekoratif Sanatlar ve Mimari Restorasyon Programı'nda bir takım derslere girmekteyim. Ve biz burada bölgeyi de çocuklara tanıtarak, işlevsel hale sokmaya çalışarak, derslerimizde algılamalarını çalışarak bir program dahilinde derslerimizi yapıyoruz.
Geleneksel yapıların olduğu gibi kaldığı Eğin'de, bölgeye özgü kültürel öğelerden biri olan kapı tokmakları ve kilit aynaları ne yazık ki yavaş yavaş kullanımdan kalkıyor. Kırkın amacı bu kaybolmaya yüz tutmuş değerlerimizin tarihimizdeki ve kültürümüzdeki yerlerini hatırlatmak ve geleceğe bizim bir dokumuz olarak gururla uyarlanabilmesini, genç nesillerin arasında filizlenip tüm ülkeye yayılabilmesini sağlamak.
Ben Mustafa Demirci, Kemaliye'de yaşamaktayım. E, lise mezunuyum ve ustalık yapmaktayım. Kapı tokmaklarıyla uğraşıyorum. Bunlar yüz yetmiş yüz seksen senedir yapılmayan bir sanat dalıydı. Belki ileriki tarihte diyecekler ki ya bununla niye uğraşmışlar, niye yapmışlar ama ben şimdi yüz yetmiş yüz seksen sene önceki bir kültürü bugüne aktarmış oluyorum. Bu durumda benim gençlere tavsiyem şu, kendilerini sanata versinler. Tamam okusunlar, okusunlar ama sanatı da hor görmesinler.
Kapı tokmakları Kemaliye'nin var olan kültürünün önemli bir yansıması, çok önemli bir yansıması. Mümkün olduğunca genişletmek, bunu bugünkü hayata uyarlamak bizim bugün görevimiz olmalıdır diye düşünüyorum.
kırk, gençleri çağdaş uygulamalar yoluyla yönlendirerek ve bugünün teknolojisini ustalık becerisiyle sentezleyen atölye çalışmaları yaparak el sanatlarını zaman içinde kaybolmaktan koruyacaktır. Yeni malzemeler kullanılan güncel tasarımlar yoluyla bölgeye özgü üretimler gençlere yeni bir uygulama alanı sağlayacaktır.